Evet dostlar. Yine neredeyiz? Yine bir odanın içindeyiz. Dev gibi bir oda. Şöyle gösterelim etrafı. Hem bunda derinliğimiz de çok fazla. Aynı arazi istemediniz. Biz de farklı yere çekim yapalım dedik. Şimdi gördüğünüz gibi zorlu bir alan. Baba bir el salla tepeden. Tepeden radarımızla, avcı GPR'mizle yürüyeceğiz. Burada bir girişimiz var. Şurada gördüğünüz gibi bir odamız daha var. Şöyle buradan devam ediyorum. Burada bir yapımız var. Şöyle gösterelim. Bir de burada bir yapımız var. Bura çok küçük. Şimdi avcı GPR ile buradan çekim alacağız. Nereden inmiştim ben? Şuradan gelmiştim. Videoyu kesmeden oraya kadar gidiyorum. Baba sen radar arabadan getiriversene. Size video çekmek için dağ keçisine döndük. Yani indiğimiz çıktığımız yerler böyle yerler. Evet dostlar, şimdi radarımızı kurup videomuza devam edeceğiz. Evet dostlar, şimdi cihazımı ayarladım, kurdum. Gördüğünüz gibi çok zorlu bir alandan yürüyeceğiz. Çok güzel de bir çekim alacağımı düşünüyorum. Yalnız hani arazi şartlarımız bayağı zorlu. Video çekmek uğruna bir kral mezarı açmadan ölürsem çok büyük üzüntü duyarım. Şimdi başlıyorum, ekranı şöyle burnumla resetledim. Buradan başlıyoruz. Şimdi yürüyelim yavaş yavaş. Hemen hemen aşağıdan Aşağıdan gelmeye başladı. Gördüğünüz gibi.
Çok derinden geliyor.
Birazdan yürüyeyim. Çok derinden.
Dehşet bir cihaz ya. Şu birinci anomalimiz.
Evet. Şimdi bir de tersinden geleceğim buraya birazdan.
Geçelim.
Oy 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 oy. Bir anomali daha aşağıdan bak geldi.
Orada da var bir tane. Şimdi bir tane daha gelecek.
Çok riskli bir yerden geçiyorum. Tamam, şimdi dönelim.
Şöyle göstereyim. Bak.
Dönelim.
Buyurun. Çekimi bitirelim.
Bir kez daha yürüyorum.
Tamam.
Bir kez daha yürüyorum. Tamam.
Tutuyorum ben seni. Tamam.
Tamam tamam, bırakabilirsin baba. Rahatım. Sıkıntı yok. Şurada.
Evet.
Bakın. Şurada tekrar gösterelim. Cihazımı kaldırıyorum. Yürüyoruz. Bir kez daha oradan buraya geleceğim. Bunda kayıt açarak geleceğim. Antenlerime bakarak yürüyorum. Biraz riskli. Geçtiğim alanda.
Yanımız uçurum.
Şimdi.
Kapalı anten kesinlikle burada sürtme şansımız yok.
Evet. Böyle bir arazide kapalı anten kullanabilecek profesyonel arkadaşları da bekliyoruz. Antenim takıldı ama. Şimdi aşağıdan gördüğünüz gibi dipten
Evet, pik atmaya başladı. Oldukça derinden.
biraz önce gösterdiğim alan.
Kapatsın. Gösterelim. Şöyle geldim.
Arkadaşlar burada. Şurası yakın yerimiz. Mükemmel bir algılaması var cihazımızın. Şöyle. Şimdi burada ekranı sıfırladım. R'ye bastım. İsteyenlere bunun SGY dosyasını verebilirim. Hani anomali bulamayan arkadaşlar, sağdan soldan anomali dilenen arkadaşlar bunları paylaşabilir. Bak. Görüyorum tekrardan. Tam tersi istikametten. Ayna gibi aşağıdan tekrar çizdim.
Aynen.
Pablo Picasso musun mübarek, ne çiziyorsun derler adama.
Maşallah. Devam edelim. Şöyle.
Aşağıdan bir anomali daha geldi.
Şunu da gösterelim. Bu ufak.
Aşağıdaki ayrı, yukarıdaki ayrı.
Bir tane daha anomalimiz olacak şimdi.
Babalı oğullu çocuklu çıkardık anomalileri. Evet, son anomaliyi de şöyle şuradan gösterelim. Derinden radarı düşüreceğim. Şurada burnumla gösterebiliyorum ancak.
Gel oğlum şöyle.
Evet, şurada cihazımı bir bırakayım, kaydımı da kapatayım. Anomali dilenen arkadaşlara SGY dosyası özenle atılır. Arkadaşlar, biz daha iyisini yapana kadar en iyisi Avcı GPR. Bizi takipte kalın.